Hepinize merhaba arkadaşlar. Efeland'e hoş geldiniz. Ben Efe. Evet arkadaşlar, bugün Stick War Legacy oynuyoruz. Madencilerimiz çalışsınlar bakalım. beş yüz yirmi altınımız var. Facecam'i tam ortaya almak zorunda kaldım arkadaşlar. Çünkü yer yok ekranda. Ha, bekliyorum. Hadi okçumuz gelsin. O sırada biz de şuraya bakalım. Ama normal mod oynuyoruz yani Stick War Legacy'de. Tamam. Bir de şundan. Geliyorlar mı? Kendi kendilerine hareket ediyorlar da hiç görmedim daha önce. Paramız biriksin. Tamam, iki yüz otuz beş oldu paramız. Hadi. Madenci eğitelim hatta. Madenci eğitelim ki ne kadar çok para o kadar çok asker demektir. Biraz basitlerden eğitelim. Oynamıştım. En sonunda nereye geldim bilmiyorum. Buranın adını bilmiyorum yani. Hadi çalışın madenciler biraz daha. Yoksa hepimiz öleceğiz. Hadi çalışın. Çalışın madenciler. Of, gelin gelin. beş yüz on beş oldu. Biraz daha artsın istiyorum. beş yüz otuz beş oldu. altı yüz elli beş. Tamam, alalım bir tane. Bu arada kale eğer saldırıya geçerlerse kale askerlerini geri çekeceğim. Korktum. Madenci eğit. Saldırıya geçtiler. Çabuk girin, çabuk çabuk çabuk. Eyvah, bu bölüm zora benziyor. Götürdüler kaleyi. Eyvah, saldırın. Hayır. Hayır, yenileceğiz. Yenileceğiz. Aa, kazandık. Kazandık. Stick War Legacy budur. Woo!
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an dört tane seviye yükseltme hakkımız var. Sence kaleyi yükseltelim. Heykel boyutu. Yükselt. Kale okçusunu güçlendirelim. Güçlendirdik. Madenci kazmasını yükseltelim. Ve ayrıca şu kılıcı yükseltelim. Tamam. Hazırız. Savaşa! Uuu. Dındır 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 dındır. Hua, gidelim. Arkadaşlar bu arada tripodumun ayağı kırıldı. Bakın tripodun ayağı burada işte, kırık olan. Çok iğrenç bir tripod ya. Oo, neyse bunları okumak sıkıcı. Hadi madenciler hadi. Paramın hepsini harcamayacağım. Bir tane daha. Karşı tarafa bir bakalım düşmana. Tamam. Bunu daha kolay yeneriz. Tripodumun ayağı benim savaş aletim. Gölgelerin gücü adına güç bende artık. Fıçık C S G O okçu. Tamam. Aldık bir tane de okçu. Oyalanmayalım hemen. Madenci alalım. Madenciyi çok alırsak arkadaşlar kesinlikle şey olur, daha çok asker elde ederiz. O yüzden madenciler önemli benim gözümde. Bir tane daha gelsin, yardım etsin. Geri geç. Bunlar yamyam. Büyücüleri de var. Saldırıya geçiyoruz. Lan. Büyücüler. Hayır. Bir adam gitti mi? Geri gelin geri. Tamam, siz kaleyi korumada kalın. Tamam. Hadi madenciler acele edin. Acilen bu savaşı kazanmamız lazım. Biz büyüyüz. Yeneriz onları. Oh.
Yine geldiler. Heh, acele edin, koyun. Koyun onları hadi. Heh, bin seksen beş. Hop şuradan bir tane büyük bir adam eğitelim. Bir tane daha. Bir tane daha. Hayır, iki kılıçlı askerim de öldü. Savunmaya geçin askerler. Gebertin onu. Geliyorlar mı? Bakmak lazım arada şöyle bir. Evet. Yok, gelmiyorlar. Ama hazırlanıyorlar onlar da benim gibi. Hadi bakalım. Bir tane büyük bir adam eğitelim. Eğitelim ne ya? Clash of Clans'tan alıştım galiba. Şeydi. Neydi onun ismi? Hmm, hı. Hazırlayalım. Bunlar muhafız. Şunlar ise alpler. Oo, çek bir, iki, üç hadi. Kaleye geçin. Sizi kaybetmemem lazım. Ya bir onların kalesine saldıramadık. Alt üst onların kalesini yıkacağız. Ama fırsat vermiyorlar. Çoğalamıyoruz ki. Strateji anlayışım yok gibi. Çoğalıyorlar. Tamam, tek şansımız saldırı. Saldırın alpler. Hıa, kılıçtan geçir onu. Oh, madencilerimize bir şey olmamış. Madenciler bizim güç kaynağımız.
Tamam, bir tane şundan alalım. Bir tane bundan alalım. Bir tane bir tane gitmek iyi arkadaşlar. Ha, tamam. Bir tane daha alalım. Tamam. Al. O zaman saldırıya geçiyoruz. Saldırın alpler. Saldırın muhafızlar, saldırın okçular. Çekin kılıcı. Kalelerini başlarına yıkmadan gelmeyin. Uyarı. Düşman takviye çağırdı. Geri çekilin. Of. Biz de o sırada biriktirelim şöyle. Bir tane daha. Bir tane daha. Ne biçim kale okçusunuz? Alçaktan at. Yok, onlar bizim adammış ya. Aynı renkteler ya. Hop, hayırdır madenci? Orası kimin madeni oluyor? Şuna bak ya, gitmiş bizim madene şey yapıyor. Yedim oğlum size. Heh. Saldırın. Mızraklayın onu. Ha. O büyücüleri öldürün hele. Yoksa kale elden gidiyor. Kale elden gidiyor. O son. Tamamdır. Ya hala bize saldırıyorlar. Yok, saldırmıyorlarmış. O yüzden korumaya geç.
Ne yapıyorlar şimdi onlar? Tamamdır, saldırıya geçme vakti. Şimdi askerler. Biz ne için varız? Ölmek için. Allah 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 Allah. Hadi devirmek üzereyiz kaleyi, hadi. Az kaldı. Hadi okçular. Ve devirdik. Bir bakalım. Tamamdır, kazandık bunu. Bir şeyin kilidi açıldı. Bakalım. Hareket. Sersemlet, saldırı, çağır. Evet arkadaşlar, bu videonun da böyle sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve ayrıca kanalıma abone değilseniz alt köşeden abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.